Size alışamadım. Nereye konuşmam gerekiyor oğlum? Hocam yemek terörü ama bu sefer hiçbir farkı yok önceki çektiğimiz altı videodan. Ee, aynı.
Aynı içerik yani kısası, evet.
Daha kötü değil mi?
Seçtiğim videolar gerçekten daha kötü oluyor bu arada.
Bir şey diyeceğim. Şimdi yeni mikrofon düzeni ise
Ne yapıyorsun hocam?
Ha.
bu nasıl bir poz lan bu?
Yeni mikrofon düzeni.
İyi de.
Hatta ben vlog gibi yapacağım. Bunu alıp geleceğim arada.
Oo, hayır o işe girme oğlum.
<laughs>
O işe girdiğin...
Bunu baştan ayarlamam gerekiyor buraya.
Ben de lök diye şuraya koyacağım. Al.
Hayır ya.
Yerim. Paketi diyor.
Ben bu cipsi çok merak ediyorum ya. Hep görüyorum.
Bu hiç Türkiye'de yok ya.
Evet yok abi Türkiye'de.
Ali buna tek atar.
Ben buna tek atarım ama bunu yedikten sonra oluşacak reflü krizini, hani reflü krizini çok merak ediyorum yani.
Çalkalaması lazım onu bir.
Abi, cehennem kumpiri gibi bir
Korkunç.
Abi
şey.
Abi cehennem kumpiri ya gerçekten.
cheddar'ı seven var mı ya aranızda?
Ben seviyorum bazı şeylerde.
Abi hamburgerin arasında olmadığı sürece cheddar yemezsin yani.
Şunda mesela ilk kaşıkta güzeldir tadı da ikinci kaşıkta çok kötü olacak.
Ben bunun ilk kaşıkta da güzel olduğunu düşünmüyorum ya.
Jalapeno olmasa aslında denerim.
Ha evet, ben de tam onu söyleyecektim.
Biber olmasa.
Jalapeno mu sadece sıkıntı yani?
Oraya kadar okey.
Burası Türkiye.
Ha tamam bak şu an iyi. O ne lan?
Ne koyduk?
Tamam fıstık ezmesi okey.
Fıstık ezmesi, bal,
Kaymak, bal.
<clears throat>
Tamam buraya kadar şu kela. Oy daha iyi oluyor.
muz.
Şu an çok iyi gidiyor.
Muhteşem.
Bunu yersin yani.
Şey değil mi? Ben
Oğlum
Yerim ya.
bunun
bunu var ya
Yersin lan.
var ya, ben bunu çatır çutur yerim bu arada.
sabah kahvaltı olarak.
Bu kahvaltı olarak mı?
Ben bunu çatır, hatta yemişliğim de var bu arada.
Ne diyor bu? Sen şimdi bunu yediğini mi söylüyorsun yani Ali? Şu gıdını göster bakayım.
Ben ben bunu yerim.
Biz buna şey diyorduk.
Al, bunu yiyen adamlar buna benziyor.
<laughs>
<laughs>
Damat sandviçi diyordu biz.
Ha, damat sandviçi.
Damat sandım.
Ha enerjiden dolayı değil mi?
Şu şey bele vurmalı.
Ya bunu ya.
Yapmayacaksın gerçekten.
Bu okey mi yani senin için?
Gördüğüm en epik videolardan.
Bu müzik ya.
What the fuck?
Orkestra şefi, virtüöz.
Biri, biri kaymayacak mı öyle kaydırak gibi oradan şimdi?
<laughs> Oğlum ya adam aqua park yapmış koyayım.
Ona bir de alttan ısıtma çakacaksın be. Sonra oturacaksın orada. Viskini alacaksın eline.
Abi artık bu çiğ köfteciler çok bokunu çıkarttı
<laughs>
Evet ya.
yani bak. Bir de şimdi çiğ köfte böyle kütle olan bir şey yani. Herkes artık en büyüğü, en büyüğü, en büyüğü diye bu çiğ köfteciler bokunu çıkarttı yani.
Abi ne, bu ne ya? Adam niye aqua park yapmış oğlum çiğ köfteyle?
Kule flex yani böyle kültürleri bence bunların.
Bunu yediler mi? Ha? Çiğ köfteci raconun bu en büyüğünün.
En fazla bizde var. Şekil koyuyor yani, anladın mı?
Bunun final formu bence yenmiyordur abi.
Yemediklerine eminim ben de ya.
Abi ya, bu yen, yenir, yenir mi
Yeniyordur.
Kesin.
ya?
Yani
Ha, bunu biz bile yemiş olabiliriz. Yani dağıtıma çıkıp bir şubeye gelip biz bile yemiş olabiliriz bunu.
Ya bir de o kadar uzun ve büyük yani hava sirkülasyonundan sürekli bir virüsler yapışıyormuş gibi hissediyorum oraya.
abi bayağı büyük ya.
Çiğ köfte yani kirleniyor sürekli.
Evet evet. Toz yapışıyor üstüne değil mi?
Ha.
<laughs>
Ya orkestra şefi çok iyi yalnız.
Evet.
İnanılmaz ya.
Devam ediyorum.
Muhteşem bir şeye benziyor. Ne o?
O, o tek o kemiği bir anda lök diye çıkarsın oradan.
Kuzu mu?
Çıkar onu oradan. Çıkar onu.
Oğlum karnım gurulduyor lan şu an, iyi misin?
Oğlum bunu yerim.
Ben de yerim bunu ama üzerine cheddar dökmesin ne olur ya.
Ben bunu yemem bu arada. O etin koktuğuna yüzde yüz eminim.
Yok. <laughs>
Ya evet, o et
Ben onu yiyemem abi. Kokusu kötü olan bir şeyi yiyemem ben.
çok böyle buharlı.
Et kokmaz mı?
Farklı abi o.
Ya o böyle şey haşlanmış et.
Haşlanmış abi, et suyundan kalan böyle bir, zaten az önce kesilmiş gibi duruyor hayvan.
Oğlum. Burada kendimi çok yalnız hissediyorum.
Ya lan.
Ah be abi.
<laughs> Burada böyle yalnız başıma
Kimse de gel demedi ama yer yok.
Lan gel yer değişelim lan.
oturuyorum. Evet.
Ben
Ne,
Gel te telefonu
giderim oraya.
ne diyeceksin sen, ne diyorsun?
şuraya bir
Şerefimle yarasa yerim mi?
bal mı? Aa.
Aa hayır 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 yapma bunu.
<laughs>
En sonunda ne yaşandı lan?
Ne oluyor lan orada?
Komaya giriyor hikayenin sonunda.
<laughs> Oğlum ne koydu ki onun içine?
Ya, hamsi mi attı?
Nutella, reçel, çilek reçeli, yumurta, hamsi ve Oreo.
Yumurta kırdı.
Hamsi mi o şey işte ne ne deniyor ona?
Üstüne de yoğurt mu?
Oğlum orayı paketinden çıkardı değil mi amına koyayım ya?
Oğlum
Evet.
Bu en sondaki
o hamsi değildir değil mi ya?
Hamsi.
çikolata sosu mu nar
Balık da.
Kanka hamsi bu ya.
ekşisi mi?
Balık. Ben onu böyle
Konserve balık.
Abi o hamsiden de kötü bence o.
Kit Kat gibi bir şey sandım.
Evet.
Sardalya olabilir.
Sondaki ne?
Evet.
Çikolata sosu mu? Yoksa nar ekşisi mi?
Sonda ne döküyor? Nar ekşisidir umarım yani.
Çikolata sosu.
Yoksa ben bunu yemem.
Ya çikolata olsa yeter yani.
<laughs> Legit mi o sahnede ne yiyor gerçekten? Bir o frame frame gezebilir miyiz oraya?
Abi yiyor ya balık.
Oreo'yu yiyor.
Yoğurdu yiyor bir de, başka almıyor işte.
O yoğurt mu süt mü onu da anlamıyorum ya.
Aa, onların birbirine temas etmesi bile yeterli. Onu o soğanın içinden yiyor olması bile yeterli.
Abi evet ya.
Hayır abi, bu adam bu adam olmaz.
Her yere her
Hayır abi.
Bu,
yere limon sıkan adam bu.
<laughs> Evet ya.
bu adam, bu adam biliyor musunuz abi?
Şu an tenim pul biberlenmeye başladı.
Oğlum telefonlarını saklayın, limon dökecek üstüne var ya.
Vallahi telefonu saklayın abi. Ha bir de şey yapacaksın, adam bunu yaptığında sinirli bir tepki
Bir şey diyeceğim. Benim bu adamla fotoğrafım var ya.
Bu adamla fotoğrafı mı var?
göstereceksin böyle.
Evet.
Böyle şöyle bir tepki göstereceksin, adam da sana böyle
Niye?
Ya ama
bakacak sadece.
Bir dakika, başka bir hikaye dönüyor, oraya dönelim.
Bu adamla fotoğrafı varmış oğlum, şu an daha önemli bir hikaye.
ya o dönemler böyle hareketler yapmıyordu.
Ee, var mı fotoğraf yanında?
Çok iyiydi yani. Valla bulup atacağım sana, video koyarsın.
Sen, ben açıkçası E X adama gitmiş abi fotoğraf çekinelim senle demiş diye yorumladım.
<laughs> Evet abi ya kesin.
Hiç öyle bir şey demedim bu arada.
Abi benim telefona bir limon sıkar mısın ya falan demiş.
Bana öyle geldi yani.
Hayır hayır.
Sana şırdan ver demedim değil mi herif?
Hiç lan. Hayır ya, gerçekten öyle bir şey olmadı. Şu an utanıyorum oğlum siz böyle dedikçe.
Elime ver dedin mi?
Adama ulaşıp konuşurum bak.
Tekte attı lan.
Tamam, evet. Fındık. Ya çok amatör yaptı o hareketi ya.
Abi çeviremedi ya.
O hareket çok kötü yaptı.
Evet. O ne lan, şırdan koydu üstüne.
Şırdanını da.
Bunu yapalım.
Aa, dürüm yapmadı. Ya yapacak mı?
Yapacak şimdi. Bir şey diyeceğim.
Shit.
Şimdi yapacak.
Ben
Dürüm değil bu.
Ama böyle bütün gömmezse olmaz ya.
Da, daha şırdana gelmedi bu arada. Ucundan yiyor.
Evet.
ben bunu yerim ya.
Nasıl ya?
Vallahi billahi ben oğlum sakatata bayılıyorum.
Bak biraz daha ilerle, biraz ilerle.
Bak, oy.
Abi Undertaker bu adam. Bu ne? Undertaker'ın counter'ı neydi lan bizim?
Hayır.
Dur dur, bölüm sonu canavarı geldi şu an.
Uzaklardan geliyor oğlum.
Geldi.
Koşarak girip tencereyi kafamıza vuracak.
Kameraman koşturuyor arkasından.
Bir acelemiz var bugün.
Evet evet speedrun yapıyor oğlum.
Speedrun yapıyor abi.
Bugün ne yiyeceğiz? Deyip hemen
Oy. Ağır çekim şey yapmış.
Ho, şey.
Oy.
Lan bıyığı bir dengesiz lan.
<laughs> Nasıl ya? Oğlum bu adamın
Nasıl ya?
Sağ tarafa sağ tarafa nerf gelmiş.
sabah kalkınca bir buçuk saat bıyığını yapmaya çalıştığına eminim.
Limonluyordur bence.
Evet ya.
Bu adam yirmi lirayı alıyor şöyle. Arkasını çeviriyor. Bıyığını ona göre yapıyor.
<laughs> Anladım.
Şaka yirmi liraya yirmi lirayı hatırlamıyor musunuz ya?
Hiç yirmi lira hatırlayamıyorum şu an.
yirmi liraya o kadar uzun süre
yirmi lira.
Hiçbir olayı yok bu videonun ama bu adamı hani yemek terörüne koymazsam olmazmış gibi hissediyorum. Hani bu adam
Adetten artık.
Şey bu.
adetten yani yemek teröründe olması lazım.
E, WatchMojo'da falan oluyor da oluyor ya Honorable Mention diye.
<laughs>
Tam o adam yani. Ne yiyeceğiz abi bakalım.
Pilav.
yapabileceği en ekstrem şeyi yaptı yani.
Vaa, çok karabiber.
Aa derken
Bak buraya geldi oğlum. Onu
Yeme onu, onu
O
yemeye cüret
yeme.
kokluyor bir de ya.
edemezsin. Yiyemezsin.
tabağı da fırlatsa artık şöyle. Hani biraz o
Bir tek o kaldı ya.
Abi.
Abi bak o şunu vurdu.
kaldı artık yani, böyle kıracak yani.
Kameraman sürekli böyle.
<laughs>
Kameramanın çok büyük faktörü var yani böyle film videolarında bu arada.
Evet evet.
Ama bıyığı hala yamuk olduğunu düşünüyorum.
Geç.
Bak, baksana bir yüksek ya.
Pardon, sol tarafa nerf gelmiş, bizim sağımız. Korkutucu bir.
O ne lan? Abi bu nasıl bir Snowpiercer yemeği ya?
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi yani?
Yüzde kırk hamam böceği.
<laughs> Yüzde kırk tamam.
Ha, <laughs> bütün besinlerin karşılığını ama ne olduğunu bilmiyorsun asla yemekte.
Şu adam tepsinin ne olduğunu anlamaya çalışıyor orada. Onu gördün değil mi bir? Vallahi yok yani.
Ama onu şey çiğ köfte düşün.
Hala yok ya.
<laughs>
Birazcık andırıyor ama.
Bence etli bir şey o ya böyle.
Aha dur dur geliyor.
Hayır hayır hayır. Sıvı olmasın.
Aa, ama
Lan sonrası yok mu?
Sıvıyı nasıl elle almaya çalıştı amık o yani.
ya. İşte o hamuru banıyorsun ona büyük ihtimalle.
Banmalık bir şey o.
Evet.
Ha.
Ama elini bandı abi direkt.
El, elini bandı.
Aslında hamuru da banmıyorlar. Ben çok Hint yemeği izliyordum bir ara. Adam parmağıyla delik açıyor ona mesela. Şöyle tutuyor. Sonra koyuyor her şeyi. Yiyorlar. Bu, bu heriflerin...
Yiyor.
Tamam biliyorum onu, evet.
O ne o?
Tereyağından yapılan bir Anıtkabir mi bu?
Tereyağı mı?
Abi.
Bunu teklerim ya <laughs> bu arada.
Abi bir şey değil mi?
Ya ben bunu tekleyemem.
Abi.
Böyle yerim onu.
<laughs>
Ben, ben Anıtkabir'e ekmek banamam yani.
Anıtkabir'i alıp ekmeğe süreceksin.
Lan.
Üzerine de balı koyacaksın, kahvaltıda gider.
Abi.
Niyetini çok iyi anlıyorum ama niye?
Abi işte niye tereyağından Anıtkabir yaparsın ki?
Neden yani? Ya çok tereyağın olması lazım elinde.
Bak gastronomi, gastronomi festivalindesin ve Türkiye'desin.
Ne bu ya? Evet.
Hani sen şimdi bilmem Wakanda'dan avokado falan getirsen kimsenin umurunda olmayacak. Ama bak bunu görünce adam diyor ben bunu teklerim.
Ha. Milletin milliyetçi duygularına mı hitap ediyor hocam?
Kesinlikle, kesinlikle.
Kısacası.
Bu video yemek terörü değil aslında ama ben çok beğendim.
Bu adam ya.
Adam at yarışı anlatır gibi anlatıyor.
Onur hoş geldin. Bugün duruşmayı ilk celsede kazanmış avukat gibiyiz. Yüzler gülüyor. Cumartesiye başladık. Yaklaş soldan devam edelim. Tereyağlı pirinç, tel kadayıf Urfa bulguru, fırında kokoreç, istiridye bolognese Napoli'den kekikli tavuğumuz var. Fırında tavuklu
İstiridye mi?
Oo, o makarna çok iyidir ha.
iç pilavımız var. Elbasan tava Balkanların ateşi parçalı bulutlu güneşi diyoruz. İstanbul'dan ıslak hamburgerim, Balıkesir'in on numarası on numara kuzu tandırımız, otuz beş plaka İzmir köftem, Edirne'den ciğer sarmam, Erzurum'dan kuru fasulyem. İçini gösterelim, buna dayanamıyorum ben. sıfır üç kaloriden etli nohutum var. Arka tarafta patlıcanlı kebabım. Çeşme plajını bir gösterelim mi beraber gene? Şöyle sallayalım sola doğru. Çeşme
Hepsinin ayrı bir
Buraya ne zaman gidiyoruz?
plajını da Cem'le saygı duruşuna geçtik efendim.
line'ı var ya.
Hı?
Burada çok güzel bir içli köftem var. İçi bol malzemeli cevizli. Arka tarafta ziket var varimiz. Hasanpaşa köftem, ekşili köftem, acının gülen yüzü, inci kaşlama, tiranım, enginarım,
Gerçekten öyle ya şu an.
Ben bu kadar yemek olduğunu bilmiyordum amına koyayım dünyada.
semizotum, taze fasulyem, barbunyam, şevketi bostanım, bamyam, karışık otum, fırında ıspanağım ve kadın budumla beraber cumartesi günü full kadroyuz, sahnedeyiz, sizlerleyiz, aileleri bekliyoruz.
Hepinizin. <laughs>
Kendinize iyi bakın efendim.
Gidek mi ya buna?
Oğlum bu, buraya gidelim ya.
<laughs>
Ne olur gidelim ya.
Dedim ya.
Abi.
Buraya gerçekten gidelim ne olur lütfen ya.
Evet ya, hepsinden bir liralık
Bunu mu diyecektin yani?
Evet abi
O kadar
alsam doyacak gibiyim yani.
çok canım çekti.
Belki Beyturan Lokanta bu videodan sonra.
Oy.
<laughs> Spor, sponsorluk mu veriyor?
Bilemeyiz. Yani geliriz harbiden bu arada. Geliriz.
Abi ben Edirne'den İsveç köfte yemek istiyorum.
Ben de sıfır altı kalorili el nohut.
Napoli'den it istiridye makarna.
Of ayağa bak tam o kadar.
Ayak tırnağıyla et kesen adam. Öyle bir şey mi?
Lan. Oğlum izledin mi lan bunu?
Ayak tırnağı değildir o. Bıçak mıçak vardır arasında.
Yok, bıçakla kesiyordum bıçak.
Bak parmaklarının arasına bıçak
Kanka.
O kadar evrimleşmemiş olamaz yani.
kıstırmış.
Ya değmediğini mi düşünüyorsun?
Bak.
Temizdir abi.
Hayır. <laughs>
Abi daha savunma.
Abi bunu
Savunma şunu ya.
Oğlum.
savunma artık ya.
Abi biri videoyu çekiyor, diğerleri izliyorsa buna birileri okey demiş yani.
Adam ayağına bıçak.
Ya bu herif niye ayağının arasına sıkıştı şu an? Bir tane şey alsın, kıstırsın arasına, bıçağı öyle kessin ya.
Pratik.
Pratik.
Pratik abi.
Çok hızlı.
Pratik mi?
Ben bu arada
Böyle kesiyor oğlum adam.
Bir bacağı boşta işte herif.
size gene bir Hint yemeği triviası vermek zorundayım.
<laughs>
Ben bunu da altı yedi kere gördüm ya. Orada çok fazla insan böyle yemek kesiyor. Hakikaten bak buna çok okey oğlum insan.
Ve herkes okey bu duruma.
Ya bu nasıl bir cultural bir durum ya?
Şey, şey var bir de e, onu izledim sen. Adam elini yağa sokuyor gene Hintli. Bilmiyorum.
Ve
Adam
Ve yemeğe mi
yanmıyor, onu ben biliyorum.
yanmıyor.
başlıyor?
Hayır, bir şey kızartıyor eliyle böyle falan yapıyor.
Yanmıyor adam.
Sokan adam nasıl çıkabilir?
Kızgın yağda yanmayan adam.
Neyse dur. Son videoyu izleyelim sonra bakayım ona.
Kahvaltılarınızın vazgeçilmezi, kimisi ekmeğine sürmesini sever, kimisi ise simitini bandırıp yemeyi.
Salamura peynir.
yüzde yüz ekşi ayak ve topuk nasırı aromalı salamura peynirleri adeta
Abi şarap da böyle yapıyorlar sonuçta. Yani düşünürsen.
Ama arada bir
damak
Abi bu, ben şimdi bunu şey anlamadım.
şey var ya. Şarap.
Bu gerçekten peynir değil herhalde ya.
Peynir bence.
Bu peynir mi yani?
Sulu bir peynir yani.
tadınıza yepyeni bir lezzet katacak bizden söylemesi.
Salamura peynir reis.
Ama bak köpük falan çıkıyor.
Nutella
Peynirden
Türkiye'de de var
çikolatası tombiş
çıkar ya.
yani.
paytak ayaklar nasıl da ahenk içinde
Neden çıkar bak.
Abi evet ya, bu çok peynir.
ördek dansıyla peynirin suyunu çıkartıyor, gerçekten hayran olmamak elde değil.
Ben inanmadım text to speech'in dediğine. Ben hayran olmadım. Nefret ediyorum.
<laughs> Niye kapı çalıyor?
Ben hayran oldum.
Biri varsa ördekler böyle.
Geç. Geç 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 otur hemen.
Ha.
Saatler olsun.
Oy adam. Tam burası senin yerin ahbap.
Bodak sen de bir şunu izle kanka. Şu peyniri yer misin?
Gel gel gel.
Aromasını veren ayakmış.
Bodak var ya bunu çatır çatır yer biliyor musunuz? Bak bunun
Gece tostu.
bunun garantisini verebilirim. Yer abi.
Ben bir şey diyeyim mi?
Adamın ayağıyla birlikte yer.
Bence öyle.
Ve peynir bile yemiyorum normalde.
Kızgın yağın içine çabucak atıp çıkarmak için elini kullanıyor. Sıcağa iyice duyarsızlaşan eli kızgın yağda acımıyor.
Bayağı
Aa nasıl ya?
Eli iki yüz derece
Bu müşteri arttırıyormuş yani.
Artar abi, ben mesela Eminönü'nde görsem bir herif böyle eline
Şey, ben görmek için giderim. Net giderim.
Ya da dönerden tırnağıyla alıyor böyle.
lokma O çok kötü oldu.
Pardon, özür dilerim.
Organik tereyağı mı şekerlenir yoksa sahte tereyağı mı şekerlenir?
Sahte tereyağı.
İkisi de şekerlenir bu arada. Ama
Bal değil mi oğlum o? Bal şekerlenmiyor mu?
Bal tuzlanır.
Bal sulanmaz mı oğlum?
Portakal ya. Ben diğer videoya geçiyorum abi.
Ne konuşuyorsunuz?
Ama bu konuyu çözmeden geçiyoruz bak. Hepimizin kafasında soru işareti var.
Abi.
Orijinal bal şekerlenmez bu.
Daha dün altı çeşit bal denedim ve oradaki dayı bana dedi ki şekerlenme hiçbir şey değiştirmiyor.
Tamam, orijinal bal şekerlenemez ki. Kimya oğlum bu.
Hayır, şekerleniyormuş. Abi bal dükkanı olan bir herif söyledi bana bunu. Bal dükkanı var. Sadece bal dükkanı.
Adamın bal dükkanı varsa, adamın bal dükkanı varsa.
Sahte bal satmak için söylediyse.
Aa.
Abi bal dükkanı, oha komple bütün dükkan sahte o zaman.
Oğlum onlar kendi de bilmiyor ki amına koyayım. Sahte bal satıyor, şekerli. Şimdi sahte balın zaten şekerlenmesinin şekeri basıp karıştırmaları soğuğa girince buzdolabında falan mesela şeker ama bal kendi zaten bir
Şimdi kardeşim bak.